ZhonyaNetwork Hub sunucusuna Skyblock açılmış ve ben de Aras'la bugün onu tanıttım. İşte yaşadıklarım. Yap bakayım şimdi, ne yaptın sen?
Gördün mü? Elimde mi?
Elinde ne var elinde?
Elmas, elmas kılıç.
Vur bakayım bana kılıçla.
Elimden gitti şu an.
Set giy bakayım, set giy.
Ama bir kafalığı da alayım. Kafalık almadım.
Al bak, full setindiz.
Full elmas set var üst. Hayır ama üstümden yere gidiyor.
Setindiz, ben de şöyle giyeyim.
Bak gitti mesela.
Evet, başlangıç paketi varmış. Açıyorum. Kazma çıktı. Bu arada buraya logo yapmışlar. Güzel değil mi?
Bence de güzel.
Harbiden güzel yapmışlar. Sunucunun logosu ZhonyaNetwork Skyblock açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. İlk giren de Aras oldu.
Ama benim üzüldüğüm ne sence?
Ne?
Box PP yok. Ben Box PP'sin
Ya Box PvP var var. Sunucu daha açılmadı ya. Aa dur, IP dur kapatalım, doğru.
Videodan sonra ben bu serverda olsam da gidip kasılsam Box PvP'de olur mu?
Kasıl. Ama buradan gidemezsin.
Kimse yok ya.
ZhonyaNetwork hayır ya bu sadece Skyblock şu an.
Aga be. Box PvP açık mı?
<laughs> Açık.
Yemin et.
Niye açık olmasın ya?
Girelim. Kapalı sanıyordum. Girmeye çalışıyordum. Ben gireyim o zaman bir ara.
Gir. Spawn'dan başlayalım gel.
Geldim.
Arkaya doğru bir gel bakayım, burada NPC'ler varmış. Gidelim bakalım gel, ne var NPC. Tıkla profile. Burada böyle.
Genel menü.
Oha, verilen hasar 4000 diyor.
Marketler.
Doğru, ben de boss bölgesine gitmiştim. Evet, devam edelim. Genel menü varmış. Bak içime giriyorsun, içime girme.
O genel menüde her şey var.
Evet, VIP'ler varmış.
Çitler.
Bakalım VIP'lere. 30 liradan başlıyormuş VIP'ler. 150 lira kadar VIP alabilirsiniz. Alır mısın burada VIP Aras?
Param yok.
Param mı yok?
<laughs> Evet.
Ben sana VIP vereyim mi? Manual değil ki ya, bunun başka komutu var. Neyse, şu an uğraşmayacağım. Sana veririz ya VIP.
Hallederiz sonra.
Hatta şöyle yapalım. Yorumlardan bir kişi seçiyorum. Ona da sunucuda VIP veriyorum. Haberiniz olsun. O yüzden bu videoya yorum atın, like atın, abone değilseniz de abone olun. Bunları da söyleyeyim. Bayağı da söylemiyordum. Zaten söylesem de yapmıyorsunuz. Ama ben gene de söyleyeyim yani. Bir takipçim en azından VIP verelim. Evet, şimdi rütbeler var. Görüyorsunuz sunucunun texture pack'i yok. Bu güzel yani. Bilgisayarı kötü kardeşlerim de burada gelip Skyblock oynayabilirler. Yeni nesil Skyblock sunucusu ZhonyaNetwork. Box PvP de var, onu da oynayabilirsiniz. Sub sunucusu. Görevler varmış. Hemen bakalım görevlere. Tarım, maden, savaş ve aktiflik görevleri varmış.
Ha.
Sunucuda aynı zamanda oynayarak mesela 200 TL kazanabiliyorsunuz. Sunucu galiba emek. Burada hemen bunu anlıyorum. Bakalım ihale menüsü varmış. Zaten şu an sunucu kapalı, daha açılmadı, o yüzden boştur. Buradan gelip ihale verebilirsiniz. Bu ön tanıtım tarzı bir şey sunucu. Bu videoyu izlediğiniz gün açılacak. Yani bu videoyla birlikte açılıyor sunucu. Gelsinler değil mi Aras sunucuya?
Gelsinler tabii ki.
Al sana yemek atayım. Evet, burada blok seviyeleri varmış. End blok 0 seviye veriyormuş. Bu niye böyle ya? Bunun daha çok vermesi gerekmiyor mu? Bunu yanlış yazmışlar bence. Bu 8'dir, bunu 0 yazmışlar.
Hiç. Elmas blok.
Ya da 9'dur.
Bunlardan seviye alınıyor yani.
İşte bu ada seviyesi kasıyorsun da bu neden end blok 0 seviyeymiş?
He.
Onun normalde.
End bloğu herhalde pas ya. Olabilir.
Pas mı?
Kaktüs var mı?
Aynen, kaktüs farmı var burada, devam edelim neyse. Kaktüs farmı kurabiliyorsunuz. Çiftçiyle vesaire burada güzel farmlar kurabilirsiniz. Kırık taş farmı.
Burada bitki farmları var. Ne farm ise bu bilmiyorum. Bu farm mı?
Bitki farm değil bu. Spawner farmı burası da.
Ne spawner'ı?
Domuz. Spawner'ı koyuyorsun. Spawner'dan domuzlar düştükçe suyla akıp gidiyor. Hazır sistemle lavdan geçip suya düşüyor ve emiciye girip sandıklara düşüyor.
Neye girip?
Emiciler işte. Var ya huni.
Hı.
Huniler sandıklara aktarıyor. Pişmiş et farmı oluyor bu da. Güzel server bence.
Aynen güzel. Devam edelim. Aras anlatıyor görüyorsunuz. Üstün Minecraft Pro'su, Skyblock Pro'su Aras anlatıyor. Bakalım. Devam edelim Aras. Nereye gidelim?
Sence?
Gezelim gel spawn'e gezelim. Bak benim skin'e benzemiyor mu?
Discord topluluğu var.
Ama doğru sen göremiyorsun. Bende işte skin var da sen göremiyorsun.
Senin skinin sağ gözünde böyle renkler var. Sol gözün normal.
Bende işte bak. Bende buna benziyor.
Ha, gözükmüyor ama neyse okuyayım ben.
Hı.
Sunucuya eklenen yenilikler ve değişikliklerden haberdar olmak için Discord'umuza katılın. Duyurular vesaire.
Discord'un linki açıklamada. Bu arada sunucunun IP'si de açıklamada. 1.16.5 premiumsuz Skyblock sunucusu. Yeni açıldı. Yani bu videoyla açılacak. Daha açılmadı. Evet, mob marketi varmış. Burada yaratıcı, doğrucu artık yaratıcı olmuş. Bu doğrucuydu artık yaratıcı yapmışlar ismini.
Yani
Buradan gelip yaratıcı alabilirsiniz. İskelet, zombi, blaze ve cadı yaratıcısı varmış burada.
nasıl alınıyor abi, okur musun?
Fiyat parası var bak yazıyor orada. 12.500 paran olduğu zaman cadı yaratıcı alabiliyorsun.
He.
Öyle.
Mob coin istiyormuş.
Aynen. Evet, jackpot var. Param var mı? Kaç param var?
Yok.
Benim de yok. Ben bu jackpot'a katılmıştım. 100.000'de kaybetmişim. Evet şimdi fark ettim bunda.
0 TL.
Evet burada ihale menüsü var zaten bakmıştık. Geçelim o yüzden. Ayarlara baktık. Sunucu ayarları işte aynısı ama başka menü gibi gözüküyor.
Başka bir yer. Evet.
Ayarlar şu yukarıda vardı öyle bir böyle bir menü. Güzel. Devam edelim. Evet buraya artık NPC'leri köylü yapıyorlar. Ben anlamıyorum abi. NPC yapıyorsun. Bari şuraya doğru dürüst bir skin koy ya. Direkt NPC köylü koymuşlar.
Gerçekten.
Köylü skin'i koymuşlar. Evet burada görev var.
Ha.
Zaten görevlere de bakmıştık. O yüzden buraya da devam edelim. Geçelim. Burada sıralama var görüyorsunuz. 30 milyar parası var birisinin. Kim kazanmış bakayım jackpot'ı? Büyük ihtimalle Javet kazanmış.
Kurucu.
Ben çünkü 100k yatırmıştım.
Ne?
Onun 146k'sı var. Onun opu da yoktu. Büyük ihtimalle jackpot'ı o kazanmış. Devam edelim. Zindan bölgesi var. Gel gidelim hadi zindana. Evet, burada bir chest'imiz var. Ama boş. Kılıcın var mı?
0 yok.
Al dur hatta ben git VIP yazayım.
Yaratıkları kesebilirim şimdi.
Ne varmış? Fatih. Ben de Fatih aldım. Ben de eşleme falan da var. Hadi bakayım. <laughs> Gel gidelim.
Olsun ben. Hadi gidelim.
Oku bakayım şurayı bir oku, şurayı bir oku.
Birbirinden değerli eşyalar, güçlü düşmanlar ve seviyeli madenler ile kendini geliştirmek için savaşmaya başla.
Evet burada moblar var. Gidelim şöyle hemen moblar doğsun. Bak burada mesela burada bir tane spawner var.
Hemen.
Orada mob doğdu görüyorsunuz. Bu mobları hızlı hızlı vuruyorsun. Zıplamana gerek yok. Saymıyor. Sen daha önce zıplamana gerek yok. Düz düz vur işte.
Arkanda dikkat et. Kestikçe içinden bir şey çıkıyor mu peki?
Evet.
3v1 atıyorum zombilerle.
Bak mesela bana ne çıktı?
Oo, öleceğim.
Ekstra rünü çıktı. Ekstrem rünü 6 elma çıktı. Pardon, 6 elma çıkmadı.
Çok.
Kefir rünü çıkmış.
Bana ekstrem rünü çıktı.
Ye ondan bir tane.
Arkandan geliyorlar.
Gel bunları bırakalım gidelim, gel devam edelim. Bunun ilerisi var.
Olur. Kaçtım. Çok güçlü de olabilir.
Sabah olsun mu? Evet. Bu arada kelime oyunu var. Ne olabilir lan? Ne olabilir?
Arkanda doğdu.
Aa, böyle bir kelime mi var Minecraft'ta?
Ne kelimesi?
Traktör geliyor aklıma ama değil. Ü var. Ne olabilir kelime Aras?
Dikkat et.
Bir bak bakayım kelime oyununa.
Ama bu zombiler bizi rahat bırak.
Atatürk'müş. Oha, Atatürk'ü bilemedik. Hiç aklıma gelmedi Atatürk ya.
Nereden bakıyorsun ki sen ipucuna?
Orada bak yazıyor zaten.
Oha! Tek yedim.
Lan ne oldu? Ölüyordum. Beni tuzağa soktu.
Tek yedim. Bir vuruşta öldüm.
Burada seviye.
Çok hızlı koşuyorlar.
Aynen gördüm. Kaç kaç kaç.
Abi bana daha güçlü bir set lazım. Tek yiyorum bunlardan.
Lan burada arkadaşlar böyle yaratıklar var özel. Gelemiyorlar galiba. Lan geliyor hala.
Bir de abi sen en iyisi bir yere çık.
Oha. Şuna bak, benden hızlı koşuyor ya. Neyse işte arkadaşlar böyle yaratıklar var, görüyorsunuz tek atıyor. Bak bak efektlere bak. Görüyor musunuz abi? O bak şu beni gördü mesela. Şu geliyor zombi ama diğeri göremedi. Böyle özel yaratıklar var. Daha da gitme gerek yok. Ben spawn'a geliyorum Aras. Zindan bölgesi var, size rün falan düşürüyor. Bak bunlar yeni geldi mesela, görüyorsunuz. Rünler falan düşürüyor. Ama zor yani.
Çok güçlü olmak lazım ya.
Yani bence bu biraz ultra Skyblock için olmuş zindan. Çok hardcore çünkü gördüğünüz tek attı Aras'a. Ya da buradan devam edelim.
Tek
Web sitesi var, link açıklamada devam edebiliriz. Turnuva varmış. Birinci 30 günlük Zhonya VIP, ikinciye 30 günlük Mega VIP, üçüncüye de 30 günlük VIP veriliyormuş. Gelip buradan sıralama kasabilirsiniz. Her ay sonu aktiflik, öldürme ve blok kırma sıralamasında ilk 3'e girerek aşağıdaki ödülleri kazanabilirsin demiş. Sunucuda Battle Pass sistemi de var. Battle Pass katılabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Sezon bir hafta bitti diyor ama daha başlamadı. Sunucu açılmadı, o yüzden normal onlar sunucu tam açılacağı zaman ayarlanır onlar.
Epik kasa verdi içinden bana.
Evet, kurallara kesinlikle uyun, yoksa ban bile yiyebilirsiniz değil mi Aras? Kurallara uysunlar.
Evet.
Fly marketimiz var. Süreli fly var, alabilirsiniz. Markete baktık zaten. Dur bakayım şuraya oturabiliyor muyum? Şu an onu bir denemek istedim. Fly var mı? Yokmuş. Devam edelim.
Olsa güzel olurdu.
Evet, burada kristal marketi varmış. Bakalım hemen. Elmas kılıç 150 kristalmiş. Kristal yukarıda bilgilendirme var. Bir oku bakayım Aras ne yazıyor.
Kristal sunucuda vakit geçirerek, blok kırarak ve koyarak şansa bağlı kazanılır. Her kırdığınız koyduğunuz blok için %0.5 şans ile bir kristal gelir.
Böyle. Kristalleri bu şekilde elde edebilirsiniz.
Evet.
Evet, ada portalı varmış. Git bakayım ada, ben gideyim adama, sen bana TP ol.
Ben de gittim ve adada doğdum.
Güzel, böyle klasik adanız var. Senin de klasik adan vardır. Hemen TP olayım arası, bakalım ne yapacak.
Evet.
Başla bakayım Aras, nasıl başlıyorsun? Direkt bak farm yapmaya başladı ya.
Şey yapmak lazım.
<laughs> Aşağı düştü.
<gasps> Hayır. Bir yanlışlık oldu. Önce lavı koymam lazım.
Aha oldu.
Bu oldu mu sence?
Evet. Hayır, zümrütü kaçırdım.
Olmuş harbiden lan.
Kazmam yok. Hani beni kesti ya bunlar.
Görüyorsunuz.
Gitti benim setlerim.
Elmas falan da çıkabiliyor bu arada.
Setlerim gitti öldüğüm için. Kasılamıyorum.
Neyse gel warp yazalım. Warp'lardan gezmeye başlayalım. Güzel cobblestone farmı da yaptı Aras. Örnek cobblestone farmı ne varmış mesela bakalım. Evet, arenamıza hemen gidelim, bir vs atalım. Gel Aras senle son kez. Slash kit oyuncu. Kit oyuncu yap. Okey gel hadi.
Sende ençli var. Yapılı var sende.
Yok yemeyeceğim ki.
Tamam.
Tek normal şey yiyeceğim.
Bende de yok ki. Normal yemek de yok bende. Verebilir misin?
Al.
Evet, teşekkürler. Başlayalım mı?
Hadi go. Can gitmiyor lan. Niye öyle?
Az az can gidiyor.
Çok garip ya. PvP sistemi çok garip sunucuda. Ama güzel, ben beğendim.
Ben de. Senin canın gitmiyor. Tekrar yenileniyor ama benim yenilenmiyor.
Hayır ya, aynı aynı.
Benim neden yenilenmiyor?
PvP sistemi biraz farklı. Zıplayınca kritik falan vurmuyor böyle.
Yemek yemem lazım. Yemek yiyemiyorum ya.
Speed 3 çekeyim ben de şöyle. Çekemiyorum savaştayken.
Sen benden çok hızlı koşuyordun sanırım dün.
Kaçma kaçma gel ya, öldüreyim hadi, 2 saat sürmesin video, gel.
Yemek ya yemek yemiyorum ki işte.
Yeme o zaman kaybedeceksin. Sanki var ya bana hardcore PvP turnuvasında da bana de kaçıyor ya. Set kırıldı.
Set kırılmasa bir de canlar tekrar aynı olsun.
<laughs> Lan kılıcım kırıldı. Mecbur şeye geçiyorum.
Aha, şans.
Kazmaya geçiyorum mecbur.
Abi tam da canım azken kırıldı. Yarıdayken kırılsaydı. Sen daha çok vurduğun için kırıldı bu arada. Abi ya yarım kalbim falan var. Çok zor işim benim.
Kaçma lan, hala kaçıyor ya bak.
Yemek. <laughs> Öleceğim.
Heh, sonunda be.
Öldüm.
Bak bak kasa anahtarı falan var mı? Sen nereden buldun epic kasa anahtarını?
Hani bir tane yer geziyorduk ya. Ben dedim sana abi kasa anahtarı geldi diye.
Güzel.
Ve açacaktım ben onu, zaman bulamadım.
Evet o zaman ne yapalım?
Şeyden attım.
Göstermediğimiz başka bir şey kalmadı galiba. Her şeyi gösterdik sunucuda.
Aynen.
Daha zaten başka bir şey var. Siz gelip bakabilirsiniz sunucuda. Kasa var, hemen şu arasından düşürdü kasayı da açayım, ufaktan videoyu bitirelim. Epic kasası bunda. Sunucuya pardon video like atanlar için açıyorum. Bakalım ne çıkacak şansımıza.
Güzel bir şey çıkar bence.
Kasada açmadık demeyelim. Elmas zırh çıktı, gel bunu da sana veriyorum ha.
Zaten sunucu sıfırlanacak açılmadan al.
Çok iyi.
Envanterim komple arası veriyorum. Sunucuda zengin olsun. Evet, o zaman ufaktan videoyu bitiriyorum. Sunucuya gelebilirsiniz. Bu videoyla birlikte açılacak 1.16.5 premiumsuz Skyblock sunucusu ZhonyaNetwork yeni açıldı. Box PvP de var, onda oynayabilirsiniz o zaman. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.